Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Royale High'dayız. Sizin yeni yılınız kutlu olsun. Yeni sizin için yeni karakter yaptım diyebilirim. Çok güzel. Hem de kırmızı kırmızı. Ben yeni yılı çok seviyorum. Şimdi Adopt Me'yi gidip inceleyeceğiz. Bakalım neler gelmiş. Bu oyuna çok güzel bir şeyler gelmiş. Ben bugün yeni fark ediyorum. Buradan şeye girince bir şey, bunu seçeyim bari. Şuradan geliyorsunuz. Durun bir dakika, göstereyim. Yazıya gireyim. Şuraya 99 Colors Design Palette. Şey onu oraya basıyoruz arkadaşlar. Aşağı bunlar açık kalını ama Robux'lu. Bu yeni fark ediyorum. Çok güzel böyle oluyormuş. Bunları da size göstereyim dedim. Bugün de bir tane kombin yaptım onu fark ettiğim için. Ondan dedim yapayım bir rengarenk. Nerede o rainbow? Bu. Ben de bir tane de penguinli benim karakterimdi. Bugünlük geçelim şimdi. Ben o oyunun haritasını inceleyelim. Şu oyuna yeni yeni şeyler gelmiş. Yeni harita gelmiş. Durun bir dakika. Nerede? Teleportix'e basıp nerede Teleportix? Teleportix'e basıp şimdi size göstereceğim. Şu nereye? Şuraya gidebilirsiniz isterseniz. Yine inceleyelim. Böyle güzel bir şey gelmiş. Kar taneler var. Öyle var ki onları toplamak oluyor. Geçen bayağı biraz önce buradan topladım. Gör. Bir daha gelmedi. Burası buz yemiş. Yeni fark ettim. Aa, çok güzel. Aa. Arkadaşlar bakın burada hep mutlu yıllar galiba, bilemedim. Burada şey yapınca bir tane öyle var ki hediye geliyor. Bilmiyorum öyle miydi, bilmedim. Bir tane şundan alayım. <laughs> Gelmiş, güzelmiş. Bir tane alayım, alasım geldi çünkü. Bir afişe basacaksınız. Çünkü öyle. Bir dakika, ben nereye geldim? Kendimden çıktım oradan arkadaşlar, özür dilerim. Evet, ne bileyim, bilmedim ne diyor. Öylesine var ki ben başa düşebildim. Şuna basalım bakalım ne çıkacak, size de göstereyim. Şuraya basalım bakalım ne olacak.
Basalım bakalım ne yapacak. Birinci de böyle bir şey yazıyor. Şöyle bir şey yazıyor. Arkada bitiyor. T end diyor. Bekleyelim bakalım. Heh, bitti. Aa, vermedi. Vermedi arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir şey var. Oyunda bu ne ya? Burada nereye gidiyor galiba? Böyle bir şey var. Buradan bir tane tren geçiyor. Ben o trene yaklaşırsam. Dur, biraz önce buradaydı kesin. Yok, gitmiş gitmiş. Ben gideyim onun arkasıyca, belki buldum onu. Yani ben de gitmek istiyorum, sizi tanıtayım. Böyle böyle. Lan. <gasps> Yeni bir yer buldum. Vay. Ana 20 pul yani para verdi. Buralarda biraz dolaşalım belki. Oo, şöyle kar taneleri. Durun bir tane daha çıksa göstereceğim. Özür dilerim, annem telefonu almak zorunda kaldı elimden. O şeyi inceleyecektik. Yani şeyi biraz inceledik. Yani arkadaşlar annem telefonu almaya zorunda kaldı diye anneme verdim. Videoyu durdurdum. Ondan. Hadi girelim şeye. Neydi? Adı neydi? Hayır, Adopt Me. Şimdi ben girip geliyorum. Girdim arkadaşlar. Şimdi bakabilirsiniz. Yeni bir şey gelmiş. Yeni eşyalar gelmiş. Ne bileyim bir şeyler gelmiş. Böyle, aa, kıyafetim niye böyle olmuş hay Allah. Lan ben bunları almadım ki. Bunu bir çıkarayım arkadaşlar. Lan! Lan vay! Oha! Arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Vay! Ben bunu dün oyunda görmüştüm ya, şaka yapıyorum. <laughs> Onda bu karakterler nereden çıktı? Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten dün girdim. Squid Game, Squid Guard. Bu da Biricik. Buydu Biricik. Squid Game bu kız. Baby çocuk. Kallı kız. Kallı kallı. Benim favorim. Haydi gel.
Arkadaşlar dur bir dakika. Arkadaşlar geldim. Hastayım diye bir şey oldu bana. Ondan geldim. Lan. Nasıl beynim gözüküyor. Dönelim bakalım neler var. <laughs> Arkadaşlar dün 10 10 bir diyecektim ya. 1500'e bu neydi, Snow Leopard Leopard pardadı <laughs> aldım. Param olsaydı bundan alırdım sanki. Arkadaşlar bu kızın yüzü de uy bismillah gitti ya. Arkadaşlar çok korkulu gidiyoruz. Bilmiyorum, Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar şu tarafa da gidelim bakalım neler vardı. Oraya hiç gitmedim. Buraya geldim ancak. Vay. Burasını görmemiştim. Talk diyelim. Bakalım. Beni tutar mısın? Bildiniz zaten gingerbread yani şekeri adı ama şekerin İngilizcesi candy diyor ama yazılınca C andy, yani İngilizlerde C candy diyor, K diyor. Bunu da size öğreteyim. <laughs> Yani öğretmen gibi oldum yani. Aha, siz arkadaşlar biz bunların yani yemedim. Biz şunları şimdi takip edeceğiz. Şu iki kara şeyi. Çünkü bunlar bizi paralarımızı azaltıyor. Ondan takip etmemiz gerekiyor. Yani şu tarafa gitti. Şu. Bu da yine yerine geldi. Yerinde kaldılar. Ha, biri geçti o tarafa. Biri de ortaya geçti. Ha, bildim arkadaşlar. Şunlar şu kara heykel. Onlar bizim paramıza fıracak yoksa. Gördüğünüz gibi şeker lazım bize. Şunlar da şey artık çıktı. Boş çıktı yani. Aa, bu biraz birisine benzetiyorum ama benzetemedim. Bekleyelim. Sol sağıydı, sol sola bilmedim. Yan yan yana geldiler. Heh, yine yerine geçti. Ay yan. Lan. Lan kendi yerlerinde kaldı arkadaşlar. Çok komik. Burada heykeller oluyordu. Oh my Olur muydu? Uy, ben nereye gelmişim? Burada da kalmış onlar. Şey, annem sözlerinde konuşuyor. Arkadaşlar ne diyeceğimi bilmedim. Arkadaşlar bilmedim. Arkadaşlar üçüncü turumuza geçiyoruz round'a. Bilemedim bayağı. Annem konuşuyordu, ondan özür dilerim. Değiştirmeyi. İnşallah değiştirmem arkadaşlar. Siz görmüşsünüzdür inşallah. İnşallah səhv bulmam. Lan! Olamaz. Kalbim yaralı. <laughs> Annemin yüzünden hepsi. Kafam yaraştı. Kalbim kaçıştı. Oy. Oy. Aa, 900 gigabyte. Ay ay, yüzümden nereye gitti? Gideceğimi bilemedim arkadaşlar. Bu turu da bitirdik. Gidelim. Bu taraflara bakalım ne var. Çok iyiymiş. Lan! 2021. ilindeki şey, yılındaki şey değil mi? Bu ne? Bu. Aa, benim bir defa olmuştu bu bundan çok 450 şey Robux'um olmuştu. 1222 hesapta diyebilirim. O hesapta bağlandı. Yani bir tane oyuna girdim. Çıktım. Çıkan gibi beni error verdi. Sonra attı beni Gediyat'a. Ondan sonra bu işlere gitti. Şimdi arkadaşlar ben Gediyat'a gireyim, göstereyim. Parol yanlış diyecek. Yani beni gözleyin burada. Geldim arkadaşlar Gediyat'a. Şimdi göstereyim. Parol yazayım. Size göstermeyeceğim. Yoksa göreceksiniz. Şey yapacaksınız. Ama adı yazayım. Dur bir dakika, şu mobizini kaldırayım ortalıkta, siz de görün. Artık açılmıyor. Altta kırmızı bir şey yazacak. Parolun altında, yani password'un. Şimdi bu parolu yazıp geliyorum. Yazdım arkadaşlar. Login diyelim. Şimdi size Lan. Şık şık gitti arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bunu bir bakalım. İnşallah açar. Neçe gündür bu hesabı açmak istiyorum. Ama açamıyorum. Kaktüs nerede? Haha, şuradaymış. Bakalım açacak mı dedim size biraz önce. Kaktüs gördüğünüz gibi. Durun bir dakika. Bakın. Incorrect username or password diyor. Lan kaldı lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bunu da biliyorsunuz. Bir altı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben o eski şu hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Girdim arkadaşlar. Ben bugünlük videonun sonuna gelmek istiyorum. Yani karakterim de şeyde utandım. Hadi bay bay arkadaşlar. Annenizin sözüne.